Normal şartlarda kara delikleri yakınlarındaki yıldızlar dahil tüm maddeyi silip süpüren ve yok eden canavar gök cisimleri olarak biliyoruz. Ya da çoğunlukla öyle yansıtılıyor diyelim. Ancak 19 Ocak 2022'de Nature'da yayınlanan bir çalışmanın sonuçları bizden milyonlarca ışık yılı uzaklıktaki bir kara deliğin yıldızları sadece yok etmenin aksine yeni yıldızlar oluşturabildiğini gösteriyor. Peki evrenin en yıkıcı gök cisimlerinden biri olarak bilinen bir kara delik nasıl oluyor da yeni yıldızlar yaratabiliyor? Yıldız oluşturan kara deliğin bulunduğu bölge bizden yaklaşık 35 milyon ışık yılı uzaklıktaki Hen-2 galaksisinde yer alıyor. Hen-2 bir tür yıldız patlama yani starburst galaksisi ve bir kara deliğin nasıl yeni bir yıldız oluşturabileceği sorusunu cevaplamanın yolu starburst galaksilerini anlamaktan geçiyor. Starburst tipi galaksiler için normal galaksilerin aksine yıldız oluşumlarının çok daha hızlı biçimde ve yüksek oranlarda gerçekleştiği galaksiler diyebiliriz. Öyle ki bir Starburst galaksisinde 1 milyon yıl içinde oluşan yıldızların sayısı Samanyolu galaksisi gibi standart bir galaksidekinin onlarca, hatta bazı durumlarda yüzlerce katı kadar fazla olabiliyor. Bu tip galaksilerin her bölgesinde yıldızlar oluşabilse de yıldız oluşumlarının absürt hızlara ulaştığı yerler galaksi çekirdeğinin yakınlarındaki bölgeler. Ama sormamız gereken soru şu: bu galaksilerde yıldızlar neden daha hızlı oluşuyor ve neden çok yüksek oranlarda? Çünkü starburst galaksileri aslında herhangi iki galaksinin birbiriyle etkileşmesi sonucunda ortaya çıkıyor. Daha anlaşılır bir tabir kullanmak gerekirse starburst tipi galaksilerin aslında birbiriyle çarpışan ya da birleşen galaksilerin sonucunda ortaya çıkan bir gök objesi olduğunu söyleyebiliriz. Zaten fark ederseniz bu tip galaksilerin görüntüleri galaksi deyince ilk aklımıza gelen simetrik, küresel veya sarmal galaksilere hiç de benzemiyor. Tam tersine bu galaksilerde düzensiz bir yapılanma görüyoruz. Bu yüzden örneğin Hen-2 galaksisini ilk keşfeden astronom Carl Henize şeklinden dolayı bu galaksiyi başta bir bulutsu zannedip kataloglara da gezegenimsi bulutsu olarak kaydetmişti. İşte farklı galaksilerin birleşecek kadar yakınlaşmaları sonucu başlayan kütle çekimsel etkileşimler ya da diğer bir deyişle gelgit etkileri galaksiyi düzensiz hale getirirken gaz ve tozların bazı bölgelerde sıkışıp topaklanmalarını kolaylaştırıyor. Birleşen ve topaklanan yıldızlar arası maddelerse yeni yıldızların doğumu için mükemmel bir ortam hazırlamış oluyor. Bunun için verebileceğimiz en güzel örneklerden biri daha önce galaksi birleşmeleri videomuzda da anlattığımız anten galaksileri. Birleşen iki galaksinin sonucunda tek bir galaksi halini almaya devam eden anten galaksisinin çekirdeğinin yakınlarında mavi renkte görebildiğimiz bölgelerde biriken ve sıkışan gaz ve tozlar milyonlarca yeni yıldızın doğmasını sağlıyor.
Yani birleşen ya da yakınlaşan galaksiler sonucu ortaya çıkan starburst galaksilerinin görece küçük bölgelerinde çok fazla madde birikimi gerçekleştiği için bu tür galaksilerde yüksek kütleli kara deliklerle karşılaşmamız da hiç şaşırtıcı olmazdı. Cüce galaksi olarak da sınıflandırılan Hen 2 galaksisindeki yıldızların sayısı Samanyolu'ndaki yıldızların sayısından 10 kat daha az. Ama buna rağmen kütle çekimsel etkileşimlerin fazlalığı nedeniyle bu galaksideki kara delik Güneş'in 1 milyon katı kadar kütleye sahip. Ve buradaki kara delik evrendeki diğer tüm süper kütleli kara deliklerde olduğu gibi yakınlarındaki gaz bulutlarından ya da yıldızlardan madde yutuyor. Kara deliğin olay ufkuna yani merkezine düşen hiçbir madde, hatta ışık bile kara delikten kurtulamıyor. Ancak tüm süper kütleli kara deliklerde olduğu gibi eğer bir kara delik yeterince hızlı biçimde dönerse kara deliğin etrafındaki toplanma diskindeki maddelerin bir kısmı jet akımları şeklinde kara delikten onlarca ışık yılı uzaklıklara fırlatılabiliyor. Yani kara deliklerin içinden çıkıp da uzaya fırlıyormuş gibi gözüken bu jetler aslında kara deliğin kendisinden değil, toplanma diskindeki dönüş sayesinde oluşan manyetik etkileşimlerden kaynaklanıyor. Videomuzun baş kahramanı olan Hen 2 galaksisindeki kara delik de uzaya aynı biçimde süpersonik jetler fırlatıyor. Normal şartlar altında kara deliklerden gelen bu jetler gaz bulutlarına ulaştığında ve çarptığında bu bölgeleri yıldızların oluşması için gerekli olan sıcaklıktan çok daha fazlasına ulaştırır ve yeni yıldızların oluşması için oldukça verimsiz bir hale getirir. Ancak Hen 2 galaksisindeki bu kara deliğin kütlesini Samanyolu'nun merkezindeki kara deliğin kütlesiyle kıyasladığımızda 4 kat daha düşük kütleli olduğunu görüyoruz. Bu kara deliğin diğer süper kütleli kara deliklere göre daha küçük oluşu, kara delikten yayılan jetlerin de diğer süper kütleli kara deliklerin aksine etrafındaki gaz bulutlarına daha nazik davranmasına yol açıyor. Yayılan bu jetler sayesinde galaksideki gaz bulutları bir taraftan sıkışırken aynı zamanda yıldız oluşumu için tam da olması gereken sıcaklıklara kavuşuyor. Yani burada her ne kadar bir kara deliğin içinden çıkıp da doğan yıldızlardan bahsetmesek de bu kara delik yeni yıldızların oluşması için uzayda adeta bir tür ısıtıcı görevi görüyor. Aslına bakarsanız bu keşifte asıl odaklanmamız gereken nokta sadece bu kara delik değil. Nispeten küçük sayılabilecek galaksideki süper kütleli bir kara deliğin bize gerçekten ne anlattığı. Bu keşif bilim insanlarına kara deliklerin kökenine dair daha önce hiç göremediğimiz ve ulaşamadığımız ipuçları sunuyor aslında. Çünkü her şeyden önce hala süper kütleli kara deliklerin evrende nasıl ve neden oluştuğunu çözebilmiş değiliz. Süper kütleli kara deliklerin kökenine ve nasıl oluştuğuna dair şimdilik elimizde 3 farklı yaklaşım ve varsayım var. Birinci varsayım, süper kütleli kara deliklerin tıpkı yıldız kütleli kara deliklerde olduğu gibi bir yıldızın ölümü sonrası oluşup sonraki süreçte yeterli materyal tüketerek süper kütleli kara deliğe dönüştüğünü söylüyor.
İkinci varsayım evrenin erken aşamalarındaki bazı özel koşulların süper kütleli yıldızların oluşumuna zemin hazırladığını ve süper kütleli yıldızların çökmesi sonucunda evrene bu kara deliklerin tohumlarının saçıldığını söylüyor. Üçüncü varsayımsa kara deliklerin kökeninin yıldız kümelerinde oluştuğunu ve yıldız kümesinin kütlesi sayesinde kara deliklerin süper kütleli hale gelebildiğini iddia ediyor. Bu varsayımlardan hiçbiri bugüne dek kanıtlanabilmiş değil. Ancak Hen-2 gibi bir cüce galaksi kozmik zaman ölçeğine kıyasla çok kısa bir ömre sahip. Her ne kadar cüce starburst galaksileri 10 milyon yıl gibi bir ömre sahip olsalar da 10 milyar yıl ömre sahip normal bir galaksiye göre ömürleri bir ay gibi kısacık bir süreye tekabül ediyor. İşte cüce starburst galaksilerdeki yıldız oluşumlarından kara delik aktivitelerine kadar her şeyin bugün evrende gözlemlediğimiz standartlara karşı çok daha hızlı tezahür etmesi, bu galaksilerin evrenin erken aşamalarında ne olduğuna dair bir tür simülasyon görevi görmesini sağlıyor. Üstelik Starburst galaksileri yıldızların ham maddesi olan gaz ve tozların bolluğu sebebiyle evrenin en parlak galaksileri. Ama burada bahsettiğimiz parlaklık görünür ışıkta gözlenen bir parlaklık değil aslında. Bu galaksilerdeki gaz ve tozlar ışığın görünür dalga boyunu absorbe edip ısıtıyor ve kızılötesi ışık olarak yeniden yayıyor. Bu da Starburst galaksilerinin ışığın kızılötesi dalga boyuna göre en parlak galaksiler olmasını sağlıyor. Öyle ki bu galaksilerin yaydığı enerjinin %98 kadarı kızılötesi dalga boyunda. Kıyaslamak açısından bu değer galaksimiz Samanyolu'nda %30 kadar. Ayrıca videoda anlattığımız keşfe ön ayak olan fotoğrafları çeken teleskop 20 yılı aşkın bir süredir çalışan ve kızılötesi ışığa karşı aşırı duyarlı olmayan Hubble Uzay Teleskobu'ydu. Dolayısıyla tıpkı geçtiğimiz haftalarda fırlatılan James Webb Uzay Teleskobu gibi uzayı ışığın kızılötesi dalga boyunda gözlemlemek amacıyla özel olarak donatılmış bir teleskop, kızılötesi evrenin en parlak galaksileri olan ve gökbilimsel olayların diğer galaksilere göre onlarca kat daha hızlı gerçekleştiği bu gök adalara bakarak evrenin geçmişinde neler yaşandığına dair devrimsel veriler elde edebilir. Her ne kadar işin bu yanı pek dillendirilmese de astronomların James Webb Uzay Teleskobu'nu anlatırken sık sık zaman makinesi olarak nitelendirmesinin altında yatan en önemli sebeplerden biri de buydu aslında. Umarım bunu Starburst galaksisinde yapılan bu ilginç keşifle birlikte daha iyi anlamanıza biraz olsun katkı sağlayabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.